Bundan birkaç yıl öncesine kadar kripto para dediğinizde bir karşılık alamazdınız. Çünkü biraz öncesinde yoktu, yakın tarihe gelirsek de bu kadar popüler değildi. Ama bir kripto çılgınlığı patladı, o kesin. İnsanlar bu uğurda canına kıyabiliyorlar ki zaten bugünkü konumuz tam olarak bununla bağlantılı olacak. Ailelerini dağıtabiliyorlar, depresyona girebiliyorlar ve psikolojilerini, kendilerini tamamıyla tüketiyorlar. Bence kesinlikle vizyonumuzun çok daha geniş olması gereken bir çağda yaşıyoruz. Çünkü mesela millet hala sosyal medyayı bir iş olarak görmüyor. Ben YouTuber'ım ve dünyayı geziyorum dediğimde tamam bir milyoner değiliz ama e asıl mesleğin ne gibi sorular alıyorum. E kripto için de birazcık böyle. İnsanlar şey gibi düşünüyor. Ya taş taşımıyorsan ya da çok ağır bir iş yapmıyorsan veya inanılmaz bir üniversiteden mezun değilsen öyle kolay kolay para kazanamazsın kardeşim. Neymiş? Pozisyon açacakmış da sonra oradan bir şeyleri analiz edip para kazanacakmış. Hayır abi, dünya çok gelişti, çok değişti. O yüzden ben bunlara açık bir fikirle bakıyorum. Ama bilmediğim işe girmem. Orası ayrı. Çevremde kriptoya girip batanlar, çıkanlar oldu. Sırf bu şekilde hayatını sürdüren tanıdıklarım bile var. Ama biz bugün birazcık işin karanlık tarafını konuşacağız. Girizgahı yaptığımıza göre Türkiye'de neden böyle şeyler çok popüler ve neden kripto piyasası Türkiye'de daha böyle kumar bazlı algılanıyor? Bundan bahsetmek istiyorum. Bunun en başında ekonomisi ve coğrafyası gereği yoksul insanları içerisinde barındıran Türkiye'nin gerçekleri geliyor. İnsanların kolay paraya ihtiyacı var ya da kaybedecekleri bir şeyleri yok. Doğal olarak analizler, takipler gerektiren, sabırlı, dikkatli olmayı isteyen bir işi şöyle düşünüyorlar. Abi bizim bir arkadaş var ya da internette şöyle bir adam tanıdım. yüz doları varmış da şimdi milyarder olmuş. Bizdeki bu yüz doları nasıl bin dolar yaparız diye bakıyorlar. Şimdi bu gayet cahilce gelebilir ama bunun altında yatan ekonomik sebepler var arkadaşlar. Benim en çok üzüldüğüm nokta bu. Çünkü insanlar sıfıra kadar inmeyi, her şeyi kaybetmeyi de göze alıyorlar. Böyle bir tükenmişlik içerisinde de videonun en başında bahsettiğim konu meydana gelebiliyor. Şimdi bu podcast'i kaydetme nedenim olan olayı da anlatayım sizlere. Diyarbakır'ın Merkez Kayapınar ilçesinde atış poligonuna giden doktor atış yaptığı tabanca ile başından vurularak hayatını kaybetti. İntihar eden doktorun kripto parayla ilgilendiği ve dün yaşanan düşüşte yüklü miktarda zarar ettiği ortaya çıktı. Twitter hesabı da birazcık ünlüymüş. Edinilen bilgilere göre Doktor G Ö otuz üç yaşındaymış ve direkt olarak başına dayamış silahı. Yani her şey planlı bir şekilde gerçekleşmiş. Bir gün önce attığı tweette de "Günaydın dostlar, dün lanet bir gündü. Ben de çok zarar ettim. Herkese çok geçmiş olsun" diyor. Şimdi adamın yazmış olduğu bir mektup ya da direkt olarak evet kriptoda battığı için bunu yaptı şeklinde bir şey söyleyemiyoruz ama büyük ihtimalle böyle bir neden var. Keza bu haber üzerinden gitmesek bile kripto yüzünden, yani kripto yüzünden demeyelim ama amatörlük, kibir, açgözlülük, bunu çok fazla sebebe bağlayabiliriz. Kendi canına kıyan, ailesini dağıtan, psikolojisi çöken çok insan var. Bazı insanlar durumu kumara bağlamış. Çünkü kriptoda gerçekten de eğer kontrolsüz yapıyorsan bu işi kumar durumu var. E bir anda çok fazla para kazanınca insanlar genelde durmuyor, kibirlerine yeniliyorlar. Bir Bildiğiniz azdan az çoktan çok gider hesabı. Peki para için gerçekten hayatına kıymaya değer mi ya da aileni dağıtmaya? Birçok sıfırdan gelip toparlamış insan var. O psikolojiyi hayal edebiliyorum. Kesinlikle hissedemiyorum. Çünkü büyük konuşmayayım ama çok düşebileceğim bir senaryo değil içine. Çünkü çok bir şey anlamadığım işin içine girdiğimde batabilme olasılığımın çok yüksek olduğunu biliyorum. Çünkü hayat kripto sayfalarının ya da motivasyon sayfalarının seni sürekli gazladığı videolardan ibaret değil. Çok daha gerçekçi ve çok daha acımasız. Ekonomiyle bağlantılı insanların bu duruma düşmesine şöyle bir örnek vereyim. Atıyorum çok fazla borcun var. Elinde de bir miktar paran var. Gerçekten artık hani ya hapse gireceksin ya biri seni vuracak. Çıkışın olmayan bir noktadasın. Ne gibi bir varlığın var? Kripto var tabii ki. Paranı katlayabilirsin legal yoldan hem de. Tamam az buçuk bir şeyler de biliyorsun. Giriyorsun içine. Kaldıraç maldıraç derken artık o hayatında kumar oynamak oluyor. Her şeyini kaybettiğin anda artık verebileceğin bir hesap da yok. Ödeyebileceğin bir güç de yok. Eldeki her şeyi kaybetmiş oluyorsun. Ve ihale de sana kalıyor. Bu sefer çünkü tamamıyla senin hatandan meydana gelmiş bir durum. E adam orayı da kaybedince artık diyor ki tamam yani yaşamanın pek bir anlamı kalmadı. Gerçek anlamda sıfıra kadar inmiş, sonrasında tekrardan çıkıp bu işi gayet güzel bir şekilde yapmaya devam eden bir arkadaşıma da bu olayı sordum. O da şöyle kısa bir ses kaydı attı.
Kripto zaten riskli bir yatırım aracı. İnsanların kesinlikle önlem alması vesaire gerekiyor. Özellikle stop loss çok önemli. Açtığın kaldıraçlı pozisyonda bakiyen yüzde yirmi beşin altına indi mi otomatik pozisyonu kapatman gerekir zaten. Ancak bazı insanlar bunu yapmıyor. Yapmadığı için de olay duygusala bağlıyor. Kapatamıyor. Diyor düzelir bilmem ne. Oradan düzelmiyor. Düzelmediği için ekleme yapıyor. Bilmem ne yapıyor. Daha sonrasında bir bakıyor ki tüm bakiye gitmiş kanka, bu kadar.
Yani evet, kripto piyasası bir çılgınlık. Herkes kolay yoldan tırnak içerisinde para kazanmak istiyor. Ya da elindeki paraları katlamak istiyor. Ama işin dediğim gibi böyle bir karanlık tarafı var. Siz de çok düştüyseniz ya da beyninizin arka planına böyle bir plan yazdıysanız bu hayatın hakkında rastgele kart çekmek gibi bir şey. O kartlarda her şey yazıyor olabilir. Dikkatli olun, kendinizi kaybetmeyin. Benim diyeceklerim bu kadar bugün. Sağ olun arkadaşlar dinlediğiniz için.